Hepinize bir oyun videosundan daha merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox açmayı başardım ve sizlerle beraber Squid Game oynayacağız. Bu ne? Wins artı beş coins diyor. Arkadaşlar bir dakika otuz saniye var. Ben size Red Light Green Light başladığında gene kayda gireceğim. Başladık arkadaşlar. Ne oldu lan? Seç oyunculuk kimliğini. Zaten Robux bunlar. Dur bir dakika reis, ben neredeyim? Yataktaymışız. Koş. Başlıyoruz da. Ha, bu adamı takip ediyoruz. Glassmaker. sıfır altı numara Glass, Glassmaker. Camların doğru olup doğru ya da sahte olduğunu görebildiği için hayatta kalması lazım arkadaşlar. Glassmaker hayatta kalsın yeter, tamam mı? Fotoğrafımızı da çekilelim. Çekildi. İlerlet lan beni gardiyan bey. Tamam, merdivenlerden hayvan gibi çıkmayın. Birisinin kolu bacağı sakatlanacak. Glassmaker burada abi. sıfır altı numara, unutmayalım bunu. Oğlum ya, ben şu saçlı robotu çok sevdim ha vallahi. Çok tatlı çocuk. İnşallah ölmezsin reis. Kırmızı ışık dediğinde hadi hareket etmek zorunda değiliz. Allah Allah. Biz de izlemedik ya vallahi filmi. Filmi izlemeden oyuna katılıyoruz, evet. Bu niye mor şeyli? Satın mı almış forma? Öbür Squid Game videosu gibi olmayacak bu sefer. Durdum. Arkada birilerine vuruyorlar. Aha, çocuk gitti.
Kaç kişiyi vuruyorsunuz ya? Oh. Zaten kol zaten bizim karakterin tarafından bakacak olursak karakterimizin sol kolu ile sol bacağı yok. Robot olmuş. Ağaca. Gel lan buraya. Sen bir daha adamları öldürme, beynine veya o robot ayağımla bir koyarım. Zaten ben bunu şu anda döverim ki çünkü benim sol elim robot. Glassmaker orada. Orada bakın. Şurada altı numara. Uuu altı. üç numara var. Glassmaker senin iki katın pembe. Pembe kızı hiç sevmedim. Kafanı döndürüp durma. Öyle kalacak sonra. Bu robot üretmek için kaç gün uğraşıyorsunuz gardiyan bey? Robotunuzu taksitle verir misiniz? Çok beğendim. Aylık parasını öderim ben. Taksitle robotu versene kardeşim. Silah sok sok gözüme sok silahı. Robotunu, robotunuzu taksitle verin. Çok beğendim. Ben bunu eve taşırım ya. Robotunu taksitle verir misin kardeşim? Robotunu taksitle verir misiniz? Yazıyorum. Robotu taksitle verin. Yazdım, robotu taksitle verin bana. Robotu taksitle verin oğlum. Gardiyanlar, robotu bana taksitle verin. Parasını öderim ben, sıkıntı yok. yirmi altı oyuncu kaldı arkadaşlar. Robotu bana taksitle verin. Taksit. Yok mu taksit? Oğlum robot... Lan. Kerem diyor, beni nereden tanıyorsun sen? Eyomen'i ben diye birisini tanımıyorum arkadaşlar. Yo, içeride içeride misafir var. Oyunlar devam ediyor. Oyunlar devam etsin, oyunlar devam etsin diyenler, oyunlar devam etsin diyenler. Oyunları sonlandırmayın lan. Ben para kazanmak istiyorum belki, sana ne? Koşun. Ya içeridekileri bir susturup gelin. Sus! Tam herhalde duymuştur. Kardeşim sessiz. Ne zaman video çeksem konuşası tutuyor zaten anında.
Zeka oyunu bana denk gelsin. Ben çok uzmanım. Koş. Kartları ayağımla ezerim. Çünkü nimet değil kart. Hmm. Hangi takımdan olayım? Glassmaker ölme ha. Cam oyununda sen bizi birinci yapacaksın, anlaşıldı mı? Geldim. <laughs> Yorumlara da bir çok yaşa yazarsınız herhalde ya. Neyse arkadaşlar, bu oyun başlayana kadar ben video kaydını keseceğim, geliyorum. Oyunumuz başladı arkadaşlar. İkinci sırada ben varım, olamaz. Ya niye ikide ben varım ya? Bu şemsiyeyle oyun bana gelecek. Ben oyunu hiç sevmiyorum. Sus! Bir susmadı ya. Kolaymış lan. Üçüncü oyun. Yap lan şu oyunu. Zaten en kolayı bu. Bakıyorum ben de. Bassana. Oğlum hiçbirisi de basmıyor. A F K mı lan? Ne bassana oğlum şunlara. Nasıl şimdi basmaya başladı ya? Şimdi aklı yetmeye başladı. Şimdi mi kesti aklın? Basamıyor abi ya. Ne kadar da noob, noob insanlar var ya. Lan bir şey basamadın lan. Zeka oyununu yap zaten bir dakikada yaparsın diye düşünüyorum. Hele bir yanlış yap. Senin yüzünden bir ölelim. Glassmaker nerede bu arada? Glassmaker şu pembiş grupta galiba. Ne kadar da beyinsizsin sen. Do- doğru basa. Ya adam gösteriyor, bas. Ah. otuz saniye kaldı, çabuk ol lan. Ay senin beynine. Ya oğlum beyinsiz misin sen? Bu o şu. Ha. Yap hadi. Yap şunu yap. Aha beyinsiz. Öleceğiz onun yüzünden ya.
Geri zekalı seni. Beyinsiz. Vallahi ya. Ne kadar da beyinsiz insanlar var ya. Bir oyun yapamadı ya. Beyinsiz. Oyunu nasıl yapamazsın ya? Dünyanın en kolay oyunu Among Us'ta elli bin kere yapmış olman gerek. Kaç yaşındakiler oynuyor ki oyunu zaten. Benim takım full beyinsiz geldi. otuz bir numarayım. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.